Evet sevgili arkadaşlar, bu niye bunu seçti lan? Dur oğlum, kapat bunu, cebine koy. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Prison Simulator'dayız. Bakalım nerede kalmıştık?
Labido makati. Fradis tiretapa.
Neymiş? Daha kıdemli meslektaşlarından bazı püf noktaları öğrenmeye hazır mıyız? Tamam, hazırız. Neymiş?
Tisto mitama situ.
Boş zamanlarda Alexander Davis'le konuşun diyor. Onu sosyal odada bulabilirsin.
Desde la pata.
Geri kalanı o anlatacak. İkinci şey, müdür beni görmek istiyormuş.
Fradis tiretapa.
Hadi gidelim. Yürü. Kardeş, müdür beni görmek istiyorsa yani benim telsizim yok mu? Niye beni aramıyor?
Dento mita fatitu.
Oo, terfi vereceğim bana.
Demento mita fu.
Güzel. Neymiş? Bilgisayarına erişeceğiz. Peki.
Idastu mita.
Hmm.
Dento mita fatitu.
Tamam. Bilgisayarını kullanabileceğiz artık. Müdürün bilgisayarını. Bize dumbbell'lar al diyor.
Demento mita fu.
Tamam. Neymiş? Tutuklular, şey, gardiyanların ilettikleri şikayetler, istekler. Bunları inceleyeceğiz.
Idastu mitu.
Tamam, bana talimatlar vereceğim.
Dento mita fatitu.
Tamam.
Demento mita fu.
En iyi yirmi ıslah evine girdik. Oo, güzel.
Idastu mita.
Tabii zirveye yaklaştıkça daha, e, şey alırız, ek ödeme alırız.
Demento mita fu. Idastu mitu.
Hem gardiyanlardan hem de tutuklulardan saygı önemlidir diyor. Saygı yüksekse hapishane sıralamada yukarıya çıkıyor.
Demento mita fu.
Ee,
Idastu mita.
kendimiz için aldığımız şeyler bizim paramızdan, cezaevi için aldığımız şeyler cezaevi bütçesinden, ee, gidecek diyor.
Hmm, atölye yani iyileştirdiğimiz her şey bize daha çok para kazandıracak ve saygı kazandıracak diyor. Tamam. Sosyal odaya gidiyoruz. Cezaevi gardiyanlarına yüzde elli altı saygımız var. Tutuklularla yüzde kırk üç. Cezaevi paramız üç yüz doksan yedi. Benim param kırk beş dolar. Lan, yanlış yere gittik. Heh, gardiyan odası. Şu abiyle konuşacağız.
Eno fata. Ala hippe. Era te pastelefo. Ala hippe. Eno fata. De verlin de ture est kere.
Tamam, beceri puanları alacağız. Level atladığımıza göre her levelin başında beceri puanı gelecek. Ve belli bir e, beceriden sonra da para ödeyeceğiz. Beceri puanı alma, şey, beceri kazanmak için.
De verlin de ture est kere. Eno fata.
Hmm. Öncelikle şu standart olanları bir alalım ya. Ee, aramada yüzde yirmi beş daha hızlı diyor. Ver onu. Aa dur bir dakika.
Aa, elli para istiyor.
Telefon. Ala yep. Telefon.
Yeni şeyler öğrenmek istediğinde bana uğra dedi. Peki. Yani yeni beceri puanları falan filan. Onlar bunlar şunlar. kırk beş paramız var. Beceri alamıyoruz. Bir beceri elli dolar. Oha be. Bir beceri elli dolar olur mu be ya?
Gudutintana mati satanobe.
Ben de meşgulüm. Ne oluyor lan? Kapı açılmıyor. Müzik söylemiyorsun değil mi?
Indomatati.
Adama bak la. Cezaevinde sigara içiyor.
Asana bin hadi ha?
Oğlum biz de meşgulüz ya. Biz de boş şey değilik yani. Tamam. Hücre araması.
Ah!
Şikayet var, hücre araması yapacağız.
Dista marakati.
Özellikle sen, senin ismin var mı? Joseph Dunkel. Var, tamam. Geride dur. Arama yapacağız.
Hmm. Hmm.
Bir şey yok. Arayalım. Bakalım buralara bir şey gizledim mi acaba? Bir de dış tarafa ara. Soğan cipsi. Lan cipsin or Cipsin orada ne işi var ya? Onu bana ver bakayım. Yastıkta bir şey var mı? Yok. Yatağın içini arayalım. Fındıklı gofret. Hmm. Ver.
Yatağın içine gofret saklamış. Yatağın altında bir şey yok. Tamam. Yastık, yatak, başlık. Klozeti aradık, burayı da aradık. Tamam, sen temizsin, sana bir şey yok. William Dunkel. Lan siz kardeş misiniz? Joseph Dunkel, William Dunkel. Amcaoğlu musunuz yoksa? William neredesin lan?
Banti pati kongobo.
Matthew. Oğlum William hanginiz?
Firen.
Sus ya. William Dunkel. Şşt. Eh.
Kinga hano no.
Arama yapacağız kardeş. Ne demek ne oluyor? Lan. <laughs> Cipsi gerçekten oraya mı sakladın? Üzgünüm. Ben alıyorum onu. Cipsin orada işi yok. Akşam yerim.
Hmm.
Bir de dış tarafı araştıralım. Meyve suyu lan oğlum. Tövbe yarabbi. Ver bakayım onu da. Yastıkta bir şey var mı? Yok. Yatağı araştıralım.
Hmm.
Yatakta bir şey yok. Bir de altına falan bakalım.
Hmm.
Törpü mü? Yasa dışı. Onu bana ver bakayım.
Gene eirisna. Maimom yodga eskuntkanak.
Tamam. on dolar veriyorsan iyi. Sonra kim? Joshua Lahey. Joshua Johnson.
Nestpendo mita.
Joshua Lahey. Hangisi lan o?
Yumavin sakin avatana tupana.
Hmm.
Tom Stevenson. He, bunu da araştıracağız.
Aukiro Miron.
Lan sen kimsin bana artar yapıyorsun? Ağzını burnunu kırarım seni.
Hmm.
İnşallah sana bir şey bulurum da alırım lan. Sen gör, sen bir dur. Hemen alacağım. Aa bak. Ver bakayım onu. Şerefsiz. Klozetin içine kurabiye saklamış.
Hmm.
Yastıkta bir şey yok. Yatağa bakalım. Eh, ver bakayım o cipsi de.
Hmm.
Tamam.
Ronlenenanon.
Joshua. Joshua Lahey kim lan?
Telefon.
Hmm, şu.
De verlende Kure est kere.
Kardeş.
Est ich dan farend en fata. Als die kere die Maar de ker voor alle hippe.
Aynen. Sevdiğini bir daha oku. Yoksa vakit geçmez kardeş.
Hmm.
Ya da gel seni şey işe falan götüreyim, ne bileyim. Çalış.
Hmm. Hmm.
Allah Allah.
Eigene Eirisna.
Ver o keki bana.
Banti pati ko. Inga no no.
Hmm.
Eigene Eirisna.
La.
Hmm, serbest zaman tamam. Ben bir atışa gideyim ya. Ha, bura hücre şeysiydi. Kardeşim ne dikiliyorsun?
Ridas Domita.
Gel yarış yapalım. Ee, ben geçtim, gördün mü?
Omertas estani tesa nafo.
Oh, iyice doldu benim şeyler, tamam. Bir şey almama gerek yok buradan. Acıkırsam ya da sağlığım düşerse karnımı doyururum. Neresi bu? Atış poligonu. Girelim.
Tamamdır. Serbest zaman bitti. Şimdi tutukluları hücre bloğundan alacağız. Hadi bakalım. Gidelim gidelim gidelim. Şimdi
Sum.
tövbe estağfurullah. Mallar buradakiler. Çarpacağım suratına bir tane. Kardeş ne yapıyorsun?
Indomatati.
<laughs> Değişik ya. Bir de şu adamı seviyorum. Diğerleri birazcık şey gibi.
I guess in higher.
Şimdi atölyeye gidecek tutukluları seçmemiz lazım. Yürü bakalım. Bugün burada bir kişi... O dediğinde sen yapılacaksın. Ben seni halledeceğim. Yürü bakayım. Geç sıraya.
You haven't sakin avatana tupana.
Kaşıyım mı?
Barasada.
Tövbe estağfurullah. Yürüyün.
Desde la pata.
Gelin bakayım. Jopumu alayım da ben ne olur ne olmaz. Siz de bir atölyeye çalışmaya gidelim.
Midendes dofida.
Banti pati kongogo. Eigene eirisna. Hinga hano no.
Joshua Johnson.
Maimom yodga eskuntkanak.
elli dolar.
Banti pati kongogo.
Joshua Johnson. Kim lan o? Bunların arasında var mı? Aa şu.
Nest vendo mida.
Seni birazdan gebertirim, beklesen.
Dis motor. Huh?
Eigene eirisna.
Sen bir çekici al.
Hinga hano no.
Nest bendomita.
İngiliz anahtarını al.
Danestemitu.
Bas git lan, çok konuşuyorum bak.
Labido makati.
Al şu tornavidayı yallah.
Deste la pata.
You're not gone down a sonic corner but gonna pass on the canna tutuna.
Arka torna bıçağını al yürü.
Meso!
Hadi yürü, hadi hadi hadi. Çok konuşuyorsunuz hadi.
Mopesa.
Allah Allah. Aha. Lan ne oldu?
Hmm? Hey! Banti patin kongogo.
Oo, o çok kötü be.
Eigene eirisna. Maimom yodga enskuntkanak.
Lan yangın çıktı. Hay yangını çıkartanın şimdi var ya.
Eigene eirisna.
Distambati.
Oğlum Joshua. Lan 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 lan. Seni çok pis döveceğim var ya. Oğlum iki mahkum şey oldu lan.
Fradis diretapa.
Joshua'yı dövmeye gidiyorum ya.
Tisto mitama.
Nest bendomita.
Kinga hana no.
Eyvallah.
Kumemdika.
Oğlum ne oluyor lan size? Şerefsizler, hepiniz mi çürüksünüz?
Akin Mathen.
İki kişi kaldı.
Labido makati.
Damnestemitu.
Aferin, akıllanmışsın. Hadi bakayım, toplanma zamanı. İki kişi kaldınız zaten.
Banti patin kongogo.
Distamoto. Nestpendomita. Huh?
Oğlum Joshua,
Maimom yonga enskun kanak.
seni dövdüğüme var ya, sevindim bu arada.
Pendomita datustu.
Kinga hana no.
Çok konuşuyordun sen.
Maimom yonga enskun kanak.
Tamam.
Banti patin kongogo.
Yürüyün gidiyoruz.
Mi desdomita.
Jopumu alayım da ne olur ne olmaz.
Engene eiris na.
Hadi bakalım.
Aklatame.
elli dolar. Uhu. Çok iyi oldu bu. Serbest zaman. Ee, gidip atış yapacağım. Ama yapmadan evvel bence ee,
Tudutintana mati satinobe.
atış yapmadan önce bence şeyi ee, atış poligonu, evet. Bölümümüzü burada bitirelim arkadaşlar. Bir sonraki bölüm devam edelim. Görüşmek üzere. Bye bye.